Konuk ekip Fenerbahçe'nin on birine de bakalım. Sarı lacivertler Jesus bakalım nasıl bir on biri sahaya sürecek. Altay, Szalai, Gustavo, Serdar, Lincoln, Arao, Crespo, Ferdi, King, İrfan Can, Batshuayi. Mesela kupada dörtte oynamıştı. Bu maçta üçlü e, bir formasyon olabilir mi ki hep konuşuyoruz Reha Hocam. Üçlü, dörtlü fark etmiyor Jesus için. Bir sistemi var ve oynatıyor sistemi diyoruz ama işte akıllarda da o Beşiktaş derbisi var.
Ya sistemden daha önemli, hep söylüyorum burada sezon başından beri hep tekrarı düşüyoruz. Bundan sonra da düşeceğiz. Bir teknik adam olarak konu başlığı belirlersin. O konu başlığına prensip ve ilkeler oturtursun. Hı hı. Öbür türlü anlatırsın maçı. onuncu dakika o çıktı, bu girdi, sol bek girdi, sağ bek girdi, bilmem ne o bu. Jorge Jesus'un konu, konuşulması gereken bu. Yani orada Crespo mu, Arao mu, İsmail mi oynaması falan değil. Kim oynuyorsa adam sezon başından beri detaylar üzerinde çok çalışmış. Tekrarına iyice oturtmuş takımına. Onun için oynayan fark etmiyor. Çünkü onunla ilgili maddeleri belirlemiş. Bizim demiş top ayağımızdayken direkt hücum yaptığımızda prensip bu. Set hücumunda bu. Duran top setlerinde bu. Rakip aynı şekilde geçiş yersek geçişle ilgili dörtlü oynadığımızda iki stoperin önünde iki tane oyuncuyu görmek istiyorum ve de o geçişleri kenarlara yönlendirin diyor. Günümüz oyunlarda en önemli teknik adamların yaptığı Klopp, işte Guardiola, Conte'lerin vesaire vesaire, Diego Simeone'lerin en önemli bu geçişleri yerken merkezden değil. Az önce Trabzonspor için onu söyledim. Yani Abdullah Hoca da zaten deneyimli, iyi bir teknik adam. Onunla ilgili tespite de doğru. Bizim yani çok çabuk kazanamadığımızdan işte topu bizim için kötü, geriye çok koşuyoruz. Ve geriye koştuğunda da orta alan dediğim gibi on dört haftada çok boştu Trabzonspor'un. Hem ligde hem UEFA Avrupa Ligi'nde çok geriye koştular, çok geçiş yediler. Şimdi üçlü oynadığında da üç iki beş gibi oynuyor. Ben ona o sistemi üç iki beş diyorum. üç iki beş olduğunda da yine aynı şekilde amacı Jorge Jesus'un top ayağındayken set hücumu yapayım, işte fantastik oynayayım, onlar ekstra. Bir kere geçiş yemeyeyim diyor. Üçlü veya dörtlü oynadığımda buna göre bir takım oturtmuş. Prensipler oturtmuş. Bir de en önemli bana göre şahıslardan önemli Fenerbahçe'nin o genel kadroda bu e, antrenörlük becerisi olarak bu önemli. Bütün takım yirmi altı yirmi yedi kişi oynuyor. Oynadığı zaman fiziksel kalitesi çok iyi. Sen fiziksel kaliteyi çok üst seviyede bir takımda tutamazsın her takımda. Hı hı. Oynayan oyuncularla oynamayan oyuncular arasında ciddi farklar da oluşur. Fenerbahçe'de bu oluşmuyor. Tabii ideal on birlerle ilgili ben Gbamin'in orta sahada, yani stoper işte yazılıyor. Gbamin'in orta sahada oynayacağını düşünüyorum. Ee, bizim kanalımızın verdiği maçta evet e, belki yani böyle başında bir sersemlik yaşadı, oyundan çıktı.
Evet.
Ama ben büyük olasılıkla oynayacağını düşünüyorum. E, mutlaka yer alacaktır. E, Fenerbahçe adına da Valencia'nın durumu, yani Valencia, Joshua King, Batshuayi, mesela Valencia da Dünya Kupası'na formda döndü. Üç tane çok formda oyuncusu var ve İrfan Can da çok önemli.
Ya bir de Fenerbahçe'nin omurgasında dokuz oyuncu oynuyor. Kenarları işte solda Lincoln oynuyor. Sağda Ferdi Büyükoğlu. dokuz tane oyuncu oynuyor. Ben Valencia'nın Batshuayi ve King ile biriyle eşleştiğinde daha dengeli bir hücum hattı olacağını söylüyorum. Bu demek değil ki farz edelim e, Joshua King oynadı, Batshuayi oynadı. Fenerbahçe yine gol atar. Evet atar, direkt hücum yapar. Ama Valencia yetenek özellikleri farklı. Yani bir şeyi sayarken mesela yetenek özelliklerini sayarsın bir oyuncunun. Bir yanına koyarsın mesela. Şimdi Valencia'nın şöyle bakıyorsun silahlarına, ikisine göre farklı yetenek cephaneliği daha dolu. Ama ikisi de Batshuayi'de de Joshua King de direkt hücum yapabilecek. Özellikle Jorge Jesus'un o pres ve karşı prese uygun. Yani çünkü en kısa yoldan golü bulmak istiyor. Hı hı. Sezon başından beri yaptığı bu. Trabzonspor'un da buna dikkat etmesi gerekir. Ya Trabzonspor'un özellikle e, oynayacağı oyun çok önemli. Yani oyun olarak Fenerbahçe net maça başladığımızda önde. Evet, sizin de söylediğiniz gibi Beşiktaş maçı var, referans alacağımız büyük maç. Fenerbahçe iyi oynamadı. Beşiktaş son bölümde galibiyeti kaçırdı.
Değişiklikler bu defa kötü etkiledi Fenerbahçe'yi.
Tabii, tabii, tabii doğru, doğru.
Her zaman e, olumlu etkileyen değişiklikler.
Bir de yani ama Fenerbahçe'nin üç aşağı beş yukarı ne oynayacağını, ne iş çıkaracağını biliyorsun. Trabzonspor'un bu Dünya Kupası'ndan sonraki en önemli bana göre e, fark yaratacağı iş saha içinde evet ama tribünler, sağ dışı çok önemli. Yani sağ dışı güçlü bir Trabzonspor taraftarı ciddi anlamda oyuna etki eder. İşte burada az önce söyledim ama bu baskıyı da doğru götürmesi gerekir. Eğer paniğe yol açtırırsa takımına, Trabzonspor taraftarı yani iyi yapayım derken kötü yapmaya çalışırsa, baskı, paniği oluşturursa o zaman sıkıntı yaşar.
Doğru yerde baskı çok önemli hocam. Geçen akşam Fenerbahçe televizyonunda sanırım bir yorumcudan e, hani uykulu böyle e, izledim, adını da hatırlayamayacağım, kusura bakmasın. Valencia'nın kupa maçındaki penaltı pozisyonunda tepki veren Fenerbahçe taraftarı en doğru baskıyı yapmıştır dedi. O bir dakika boyunca o tepkiyi verirken ıslıklarla pozisyona da girse Fenerbahçe, top da kaybetse o e, maçı bıraktılar.
Tamam.
O pozisyonlara tepki vermeyip düz ıslıkta sadece o Valencia'ya verilmeyen penaltıyı protesto ederek hakemi müthiş baskı altına aldılar. Doğru taraftarlık budur dedi. Kafama çok yattı. Siz de aynı şeyi söylüyorsunuz aslında.
Kesinlikle.
Yani tek pozisyon pozisyon gitmek yerine kendi futbolcunu da baskı altına almak yerine doğru pozisyonda doğru baskıyı taraftar da yaparsa aynı futbolcular gibi çok daha etkili oluyor. Saha içine de o ister istemez hem rakibe hem hakeme de yansıyor hocam. Doğru taraftar modeli galiba bu.
Kesinlikle. Doğru. Yani tribünlerde taraftar tabii keyif almaya gidiyor, şarkı söylüyor ama bu doğru değil.
Hı hı.
Premier Lig'de seyrediyoruz değil mi? Yani adamlar
Başından sonuna kadar bağıran bir taraftar görmüyoruz orada.
ama çok doğru baskı götürüyorlar mı?
Evet.
Sizin söylediğiniz gibi hakeme götürüyorlar mı? Götürüyorlar.
Rakip tak
Yani yanlış karardan eminlerse üç dakika o protesto devam ediyor hocam.
tabii tabii saha içinde de en ufak bir aksiyon, bir kayarak müdahale ediyor savunma oyuncusu kendi, hemen alkışlıyorlar, motive ediyorlar.
Evet. Evet.
Mesela bir tabii bir tabii bir şut atıyor mesela, bir şut atıyor, top dışarı gidiyor.
O sesi yükselir ya hocam, meşhurdur.
Oyuncuyu cesaretlendirsinler de özgüven kaybetmesin diye oyuncuyu alkışlıyorlar. Yani bu bu esas yani. Parantez içinde ben Ümit Milli Takım çalıştırdığımda Galler'e gittik. Galler'le oynadık. Ee, Cardiff'te, Kilmarnock'ta da İskoçya'yla oynadık. Ya dedim bir baskı oluşmaya başladı falan. Öyle ısınmada bakmıştım. Tribün hani çok kalabalık dedi. Bir döndüm tribünde var ya belki bin bin beş yüz kişi var. Boş. Ama bir baskı oluşturuyorlar. Gören zannedecek var ya burada on bir kişi oynuyorsun. <laughs> Başka hiçbir şarkı, hiçbir şey yok. Orada bile yani Ümit Milli Takım maçında bile bir şekilde o kültür var hepimizin bildiği gibi adada. Yani oluşturuyorlar. Trabzonspor taraftarı buna dikkat etmesi gerekir yarın akşam. Yani takımı iteyim, öne gitsin. İşte seyirciyle beraber o rakibi hani iyice hissettirelim derken kendi takımına baskı oluşturup oyundan düşürmemesi gerekir. O zaman ne olur? Sorumluluk da almaya başlar Trabzonsporlu oyuncular. Ben dediğim gibi Trabzonspor için bir eşik, bir köşeyi dönme, yani bir önünü görme maçı. Eğer buradan alacak üç puanla, yani üç puandan fazlasını kazanır Trabzonspor ama kaybederse dediğim gibi e, Trabzonspor'u çok ciddi yara alır. Onun için taraftarın vereceği doğru yerde, doğru zamandaki o destek Trabzonspor adına çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Ee, Fenerbahçe öyle bir takım ki hocam, maçı anlatırken çıplak gözle biraz daha e, sahayı tamamını gördüğünüz için daha iyi fikir sahibi oluyorsunuz. Herkes görevini yapıyor hocam. Ben onu hissettim Fenerbahçe'yi izlerken. Kimse hani amiyane tabirle eveleyip gevelemiyor. Bir plan var belli. Bunu hisset, hissediyorsunuz tribünde izlerken de. Herkes o plan dahilinde oyununu oynuyor. Jesus böyle bir sistemi yerleştirmiş ki